Haydi canım, haydi. Kol kası yapalım. Evet. Tamam. Hadi gelin. Biraz arkama. Evet. Bir, iki, üç. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz günü tarihin akışını değiştiren, tüm dünyaya örnek bir bağımsızlık mücadelesinin ilk adımının atıldığı tarihi gündür. Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhuriyet özlemiyle, bağımsızlık özlemiyle çıktığı yürüyüşün ilk adımıdır on dokuz Mayıs. on dokuz Mayıs emperyalist güçlere ve işbirlikçilerine karşı direniş meşalesinin yakıldığı gündür. on dokuz Mayıs Samsun'a çıkarken yüreğinde ve aklında sadece vatan sevgisi ve bu halka duyduğu güven olan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün savaşlardan yorulmuş, zayıf düşmüş halkımızı, ulusun bağımsızlığını yine ulusun azim ve kararı kurtaracaktır. Ulusun bağımsızlığını yine ulusun azim ve kararı kurtaracaktır yaklaşımıyla tekrar ayağa kaldırdığı sürecin ilk adımıdır. Yani Cumhuriyetin ve demokrasinin en öncelikli gereğinin ulusal egemenlik olduğunun vurgulandığı ilk adım. Ve atamız bugünü kendisinin doğum günü olarak kabul etmiş ve geleceğini, geleceğimizi emanet ettiğimiz gençlere de bugünü bayram olarak armağan etmiştir. Peki neden? Ulu Önderimiz bugünü neden gençlere armağan etmiştir? Çünkü gençlik demek özgürlük demektir. Çünkü gençlik demek eğitim demektir. Çağdaşlık demektir. Bilim demektir. Bir Atatürk'ün gençlere verdiği değere ve ilgili devrimlerine bakın. Bir de bugün içinde bulunduğumuz duruma. Eğitim sistemi perişan, özgürlükler kısıtlanmış, çağdaşlık ve bilim ise en korkulan kelimeler. Sanki bu yaşanacakları, bugün yaşadıklarımızı o zamandan görmüş gibi uyarıyor Gazi Mustafa Kemal gençliğe hitabesinde. Diyor ki, istikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedahların olacaktır diyor. Diyor ki, iktidara sahip olanlar gaflet ve dalalet, hatta hıyanet içinde bulunabilirler diyor.
Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet fakr-ı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur diyor. bin dokuz yüz yirmi yedi yılında diyor. Yıl iki bin yirmi iki, neredeyse yüz yıl geçmiş. Büyüklüğe bakın, ilericiliğe bakın, vatanseverliğe bakın, vizyona bakın. İşte bu yüzden bilinmelidir ki yüz üç yıl önce yakılan bu bağımsızlık ve aydınlanma meşalesini söndürmeye kimsenin gücü yetmeyecektir. Bizler, Cumhuriyet'in çocukları, demokrasinin çocukları, Atatürk'ün çocukları, Cumhuriyet Halk Partisi'nin çocukları ne paraya, ne mevkilere, ne tarikatlara, ne de emperyal güçlere karşı asla boyun eğmedik ve asla eğmeyeceğiz. Bunların baskıları, bunların ayak oyunları, sindirme politikaları, korkutma hamleleri bize çökmez. Herkes duysun. Biz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ve silah arkadaşlarının canları pahasına bize emanet ettiği bu cumhuriyeti ve devrimlerini canlarımız pahasına ilelebet koruyacağız. Bu hissiyat ve düşüncelerle tüm halkımızın on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyor ve Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, bu vatan için canlarını feda eden tüm şehitlerimizi, gazilerimizi rahmet, minnet ve saygıyla anıyorum. Yaşasın Cumhuriyet! Yaşasın Cumhuriyet Halk Partisi! Yaşasın Atatürk!